Esselamu Aleyküm. İmam Hatip Ortaokulu altıncı sınıf yüz otuzuncu sayfa altmışıncı dinleme. İstemi'a ilel cümel el atiye ve teemmel meaniha müsteinen bis suver sümme kra'ha. Gelen cümleleri dinle ve resimlerden yararlanarak anlamlarını incele. Sonra onları oku. Değerli öğrencilerim, cümleleri bir kere okuyorum. İkinci okuyuşta kelime ve cümle anlam vereceğim inşallah. Mekketul Mukarreme fi Suudiye ve hiye Medine Mukaddese. Mekketul Mukarreme, Mekke-i Mükerreme fi Suudiye, Suud'dadır. Yani Suudi Arabistan'dadır. O ve hiye o Medine şehir mukaddese, mukaddes. O mukaddes bir şehirdir. Mekke-i Mükerreme Suudi Arabistan'dadır ve o mukaddes bir şehirdir. El Mescid El Haram fi Mekketil Mukarreme ve huve mukaddes eydan. El Mescid, Mescid El Haram, Mescid-i Haram fi Mekketil Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'dedir. Ve huve o mukaddes, mukaddes eydan. Ve o mukaddestir. Mescid-i Haram Mekke-i Mükerreme'dedir ve aynı zamanda mukaddestir. El-Ka'be eş-Şerife kıble el-Muslimin ve hiye fi el-Mescid el-Haram.
El Kabe eşşerife, Kabe-i Şerife, kıble, kıbledir. El Müslimin, Müslümanların kıblesidir. Yani namazda yöneldiğimiz yerdir. Ve hiye o fil mescidil haram. O Mescid-i Haram'dadır. Kabe-i Şerife Müslümanların kıblesidir ve Mescid-i Haram'da bulunmaktadır. Cebel en-Nur, Cebel Muhim fi Mekketil Mükerreme. Cebel en-Nur, Cebel Dağı, En-Nur, Nur Dağı, Cebel Dağ, Muhim, önemli. Fi Mekketil Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'de. Nur Dağı, Mekke-i Mükerreme'de önemli bir dağdır. Gâr Hira, huve gâr muhim fi Mekketil Mükerreme. Gâr mağara, Hira, Hira mağarası, huve gâr mağaradır, muhim, önemli, fi Mekketil Mükerreme, Mekke-i Mükerreme'de. Hira mağarası Mekke-i Mükerreme'de önemli bir mağaradır.